Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben yorumcu Firuze. iki bin yirmi Temmuz ayı Boğa burcu ex partner aklımdaki kişi genel bir kahve yorumu yapmak adına sizler için kahvemi içip fincanımı kapattım. Bu arada sevgili arkadaşlarım, bana destek olan, kanalıma abone olan, yorum atan, beni destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde kocaman bir aile olacağımıza inanıyorum. Şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunaraktan hemen Boğa burcu arkadaşlarım iki bin yirmi Temmuz ayı ex partner ve aklımdaki kişi için ben niyet ediyorum. İnşallah kalbinizdeki haber beklediğiniz, özlem duyduğunuz kişiden hayırlı haberler almanız niyetiyle telvelerin size olumlu olumsuz mesajlarını aktaracağım. Kalben hissettiklerimi de harmanlayarak sizlere sunacağım arkadaşlar. Hemen sizler adına şöyle uf, niyet ettim ama bu niyetiniz bakar mısınız gözyaşlarıyla kabul olacak. Sevinç bir gözyaşınız var arkadaşlar. Tabii niyetiniz biraz iki, iki niyet arasında kalmışsınız ama iki niyetiniz de gözyaşlarıyla, temiz gözyaşlarıyla kabul olacak. Yüreğiniz o kadar daralmış ki yorulmuşsunuz, sıkılmışsınız boğa burçları. Beklemekten, ne yapıyor, ne istiyor, ne yapmak istiyor, sürekli sürekli kendinize soru sormaktan yorulmuşsunuz. Bir kedi yüzünden, kara bir kedi girmiş aranıza. Negatif enerjisi yüzünden aranız açılmış ama bitmemiş. Bakın aranız açılmış. Ama bunu yapan kişi çok başarılı. O kadar profesyonelce aranızı açmış ki ama karşınızdaki kişi o kadar dengesiz ki size geliyor, çok güzel konuşuyor, sizden gidiyor farklı düşüncelerde. O dönem o kadar çok yormuş ki sizi, aklınızı, kalbinizi, siz artık düşünmekten iki büklüm olmuşsunuz. Onu anlamaya çalışmaktan, gece uykularınızda o kadar fedakarlıklar yaparaktan bölmüşsünüz ki. Bu kişinin harfinde T, E harfi. Şimdi bu kişi huzurlu, keyfi yerinde olarak düşünüyorsunuz ama bu aklınızdaki kişi inan huzurlu değil. O da biliyor sizi yorduğunu, o da biliyor sizi üzdüğünü. Sevgili boğa arkadaşlarım, İnşallah diyorum ya, bütünün hayrına olur. İnşallah size uyan kısımları alın, uymayan kısımları da evrene gönderin. Telvelerin mesajlarını aktarırken hislerimi de size katacağım.
Bu kişi su grubu, ateş grubunu ağırlık olarak hissettim. Sizlerden kaynaklanmadığını, daha çok toplumsal, ailesel faktörlerden ötürü ayrı kaldığınızı ve bir arada olamadığınızı söylemek istiyorum. Sorunlar yaşadınız. Sürekli siz verimliyken karşı taraf tedirgin, karşı taraf sürekli ketum bir yapıda kalmış. Biraz da bu yüzden çok yorgunsunuz. Yorgunluğunuz bu kadar birikmiş ki patlamak istemişsiniz, gitmek istemişsiniz artık. Çünkü çok emek, çok çaba vermişsiniz o kişi için. Çünkü hayal kurmuşsunuz. İyi, o kadar saf, o kadar iyi niyetli bakmışsınız ki kalbiniz kırık. Aslında iki kişilik başlayan ilişki tek kişiliğe düşmüş. Bu fazla verimlilikten, fazla emekten haklısınız ama bazı faktörlerin de etkisi olmuş sevgili arkadaşlarım. Şimdi ayrı kaldığınızı veya aranızda sorunların olduğunu söyledim ya. Yaşadığınız sıkıntılar, yaşadığınız güven sorunu ve bir takım ortaya çıkan sorunlar da üst üste geldiği için siz bir sağlıklı karar verememişsiniz. Onu bırakmak, bir anda kesip atmak istememişsiniz. Aslında o kişi size kalben çok bağlı. Sizinle olmaktan mutluluk, huzur da duyan bir kişiymiş. Yani size bir pembe hayal çizmemiş. Gerçekten enerjileriniz ilk zaman birbirinize çok iyi gelmiş. Çok sonra sonra pürüzler çıkmış. Bu pürüzlerden sonra da güven eksikliği de oluşmuş. Aşabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu kişi sizi sürekli düşünüyor. Y harfinde bakar mısınız? Y harfinde, A harfinde, E harfinde, soy isminde de olabilir bu kişinin. Sürekli sizi düşünüyor. Çünkü sizin gibi on, hiç kimse onu sahiplenen olmamış, seven olmamış. Sizin gözyaşlarınız onun üzerinde. O şu an kamburlaşmış. Neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Şu an size gelmenin yollarını arıyor. İletişim kurmanın yollarını arıyor. Ama biraz ailesinde problem. Ailesinde de sıkıntılar var. Onların sıkıntısı bu kişiye negatif olarak yansıyor. Bu kişi aslında çok akıllı, çok güzel, özgüveni yerinde, kendini bilen, kendi halinde olan bir kişi. Ama bu kişi o dönem çok bocalamaya düşmüş. Aranıza bir mesafe girmiş ama bitmemişsiniz sevgili boğa arkadaşlarım.
Sizin bir adağınız mı var? Bu adağı adarken gözyaşlarınız oluşmuş. Ya haber almak, iletişim kurmak, onunla tekrar bir araya gelmek istiyorsunuz. Çünkü siz bazı şeyleri konuşup onu affetmeye hazırsınız. Bu haber size Temmuz ayında Allah'ın izniyle gelecek ama sizin enerjiniz de çok sıkışmış. Şimdi güçlü gören, sizi çok güçlü gören biri bu. Her şeyinizi çok güçlü görüyor. Ama siz çok dik durmuşsunuz, savaşmışsınız, çok emek vermişsiniz. Demiş ki bu, bu ne kadar güçlü. Yani hiç ağlamaz mı? Hani ben bunu hiç mi görmeyeceğim? O kadar duygusal olarak görmüş ki ama sizin yanınızda kendini de eksik görmüş. Böyle bir bocalamaya düşmüş bu kişi. Çünkü bunu hiç kimse bu kadar sevmemiş, değer vermemiş. Bu değerin hepsini siz de görmüş bu kişi. Tabii bünyede alışık değil ya. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Siz bununla bir araya geleceksiniz. Bazı konuşmalar yapmak ve içinizdeki duyguları da ona aktarmak isteyeceksiniz. Daha öncesi yetersiz kalmış, bazı konular konuşulmamış. Bu insan sizi çok güçlü gördü dedim ya. Kendini size karşı yetersiz olarak gördü dedim ya. Artık kendini toparlayıp kendini ifade etmekte, kendini anlatmakta çok daha rahat olacak. Sevgili boğa arkadaşlarım, sizin için düşünceleri çok güzel. Yani negatif değil, hep olumlu düşünerek, olumlu yönde bakarak kararlar almış. Şapkasını önüne koymuş ve artık ben bu ilişki için ne yapabilirim demiş. Bu arada bu kişi de bir deve yüklü. Belki bu kişinin soy isminde de olabilir ama bu kişiye bir toplu para gelecek. Belki bu paradan sonra bu kişi kendine olan güvenini kazanacak. Güçlenecek bu kişi. Bu kişiye güç gözüküyor bu arada. Ama bunun yakınında toplu, hafif kilolu bir kadın var. Bakın bu kadının da sağlık sorunu var. Yani çok kolay etkilenen bir kişi bu. Her şeyin etkisi altında kalıyor. Ama size gerçekten güzel niyetleri, güzel düşünceleri ve sizi rüyalarında görmeye başlamış. Bu kişi özlem dolu. Ve dediğim gibi bu kişi bir para konusuyla ilgili güçlenecek. Çünkü güçlendikten sonra da elinde bir hediye ile gelecek size. Yani bu hediye beş Temmuz, yirmi beş Temmuz, on beşi de olabilir ama çok güzel bir hediye. Yani sizin gönlünüzü alabilecek bir hediye ile gelecek ve siz her şeyi konuşacaksınız. Çünkü haberleşmeler var, konuşmalar var. Yani sizin için düşünceleri çok güzel olduğu için sizin ruhunuzu okşayacak. Yani böyle bir adım atabileceksiniz ki Bu ailesel sıkıntı, ailesel faktör, ailesel olan engeller, bunu yaşayan arkadaşlarıma söylüyorum. Bunları da aşacaksınız. Şöyle bir el ele vereceksiniz. Oturup konuşup bunları aşacaksınız. Yarım kalmış bir şeyi tamamlayacaksınız. Çünkü daha siz her şeyi kesip atmadınız. Sadece biraz dinlenme, biraz mesafe. İki taraf da yorulmuş. İki taraf da içsel huzursuzmuş. Şimdi artık bu dinlenme araya özlem girince çok daha iyi hissetmenize ve birbirinizi anlamanıza karşı sebepler olacak. Çünkü kalbinizi biraz mucizelere açın sevgili boğa arkadaşlarım. Çünkü fırsatlar da var. Bakın bu kişi size gelecek. Geldikten sonra sizin önünüze fırsatlar da çıkacak. Şanslar da çıkacak. Bu kişi size geldiğinde sizin daha önce bir planınız vardı. Yol planı ya da bir şehire gitme planı, kafanız da çok karışacak. Hem karar alacaksınız hem de planlarınızı nasıl yapabilirim adına bir enerji sıkışıklığı yaşayacaksınız. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü Temmuz ayı sizin için enerjisi çok güzel, müjdesi güzel ve hoşunuza gidecek olumlu gelişmelerin habercisi. İnşallah hayrınıza olur. İnşallah biten değil, sıkıntı veren durumlar, sizi huzursuz eden durumların toparlandığını göreceksiniz. Dilerim ben sizlere fal baktıkça keyif alıyorum. İnşallah sizler de beni dinledikçe keyif alırsınız. Sevgili arkadaşlarım, güzel haberler, umut dolu, güzel günler sizinle olsun. Kalbinizle dua ettiğiniz ve bakın bir mum yakmışsınız. Bu mum sönmesinden sonra o kadar güzel bir adım atacaksınız ki bu mum ışığı, belki bir ritüel yaptınız, belki bir olumlama yaptınız ya da bir destek aldınız, bilemiyorum ama bunun bitiminden ikinci gün sonrası olumluların, güzel haberlerin size bu kişiden geldiğini göreceksiniz. Çünkü sürekli aklınız hep o kişide. Enerjiniz o kişiye çalışıyor. Belki de sık sık dua ettiğiniz için bana ritüel ya da olumlama olarak da yansımış olabilir. Benim gördüklerim Temmuz ayı Boğa burcu arkadaşlarım için bu yöndeydi. İnşallah hayrınıza olur. Sizi kocaman öpüyorum. Hayırlı geceler arkadaşlar.